Hepinize merhaba arkadaşlar. Lola'yı çok merak etmişsiniz. Öncelikle geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederiz. Evet, maalesef hasta olmuş miniğim. Pazar günü veterinere götürdük. üç dört gündür hapşurmaya başlamıştı. Nefes alıp verirken sanki hırıltılı tarzdaydı ve çok fazla horlamaya başlamıştı. Ben başta evham yaptığımı falan sandım. Daha sonra da acaba dedim paşayla kavga ederken burnuna bir darbe mi aldı diye düşündüm. Ve kontrol ettiğimde herhangi bir yara ya da şişlik olmadığını fark ettim. Ama çokça akıntı vardı. Ve hemen veterinerimizle görüştük. Durumu anlattım ve muayene edilmesi gerektiğini söyledi bana. Hemen götürdük tabii. Veterinerimiz de kontrol etti burnunu falan. Daha sonra akciğerlerini dinledi ve solunum seslerinin biraz hırıltılı olduğunu söyledi. Daha sonra ateşini ölçtük ve kırkın üzerindeydi. Tabii ki Lola çok hareketli olduğu için pek rahat durmadı ve bize bayağı zorluk çıkardı. Ateş yüksek olduğu için enfeksiyon olabilir dedi ve röntgen aynı zamanda da kan alınmasını söyledi. Tabii bizim kız ateş ölçtürmeden bile çok korktuğu için soluğu direkt benim kucağımda aldı. Biraz sevdim, sakinleştirdim konuşarak. Sonra röntgen çektirdik ve ciğerlerinde biraz e, doluluk gördü. Sırada en zoru vardı, kan alma. Akşam olduğu için de klinikte tek hekim nöbetçiydi ve bizim ona işlemlerde kedi tutarak yardım etmemiz gerekiyordu. İşin kötü tarafı bizim nasıl tutacağımızı bilmememiz ve aynı zamanda Lola'ya kıyamamamız. Neyse, bir sürü cırmık ve ısırmadan sonra o kan sonunda alındı. Sonuçlar çıkana kadar da onu biraz klinikte gezdirdim sakinleşmesi için. Hanımefendi oradaki yatakları, salıncakları falan kontrol etti. Bu sürede biraz sakinleşti. Ama o kan alınan yerleri ve tıraş edilen yerleri çokça yaladı. Hatta bir damarı patladı da biz tutamadığımız için. Çok şükür ki enfeksiyon kana geçmemişti ama yine de başlangıcı olduğu için antibiyotik kullanılması gerekiyordu. Klinikte ateş düşürücü ve mide koruyucusu yapıldıktan sonra ilacı alıp eve geçtik. Hemen odasını ayırdım. Gözlemlemem gerekiyordu iştahını, mama yemesini, tuvaletini yapmasını falan. Durumun gidişatı için bu çok önemliymiş. Görüyorsunuz çok şükür ki iştahı yerinde, böyle kocaman kocaman ağzını açarak yiyor mamaları falan. Umarım böyle devam eder. Çünkü zaten ağızdan beslenemezse damardan beslenmesi gerekiyor. Bu da hem bizim için hem Lola için gerçekten çok sıkıntılı bir durum olacak. İnşallah bu şekilde devam ederiz bu tedavi süresi boyunca. Güzelce mamasını yedikten sonra bir güzel suyunu da içti. Bu da güzel bir şeymiş. Yani enfeksiyonun geçmesi için yeterince sıvı tüketmesi de gerekiyormuş. Normalde kapalı tuvalet kullandığı için açık tuvaleti başta biraz yadırgadı ama sonradan hemen alıştı. Üstü başı da zaten orada ilaç olmuş. Çok zor bir şekilde içiyor ilacı. Bilmiyorum ben mi içiremiyorum acaba, yoksa Lola gerçekten içmek mi istemiyor?
Bu enfeksiyonun sebebini sorduğumda bana e, her şey kaynaklı olabilir dedi. Yani belki üşütmüştür, belki tozdandır, belki kumdandır vesaire vesaire birçok sebep saydı. altı gün boyunca antibiyotiği sabah akşam kullanmamız gerekiyormuş. altı günün sonunda şikayetleri geçerse kontrol gerekmiyormuş. Ama altı gün içerisinde eğer iştahında azalma, tuvaletinde azalma, genel durumunda kötüleşme vesaire falan olursa hemen götürmemiz gerekiyormuş. Bugün akşam ilacımızın üçüncü dozunu aldık. Bugün biraz ateşi vardı sanki. otuz dokuz nokta altı falan ölçtüm. Normalde otuz dokuz falan olması gerekiyormuş. Biraz yanına buz aküsünü havluya sarıp koydum. Ateşini düşürmeye çalıştım. Yine ilacını içerken tabii rahat durmadı Lola Hanım. Her yerini batırdı. Yalanarak kendini temizlemeye çalışıyor. Ama asla pes etmek yok. altı gün o ilaç içilecek. Ateşini de kontrol ediyorum ara ara. Şu an her şey yolunda. Soğuktan sanırım buz aküsünden pek hoşlanmadığı için biraz alıştırmaya çalıştım. Ee, burada biraz sevip üstüne yatmasını falan sağlamaya çalışıyorum. Yine hapşuruyor gördüğünüz gibi ama geçecek inşallah. Ben aslında bu Scottish Fold'larda genetik olarak kalp rahatsızlıkları, solunum yolu rahatsızlıkları falan olabiliyor. Ben ondan çok korktum. Ondan da şüphelendim. Ee, şimdilik bunun için herhangi bir tetkik yaptırmadık. Onun için kanda bir enzime bakılması gerekiyormuş. Hastalığını falan atlattıktan sonra inşallah onun bakımlarını falan da yapacağız. Sanırım biraz da ayrı odada kaldığı için çok özlüyor. Şuna bakar mısınız? Kendini nasıl sevdirmek için elime yatıyor. Lütfen siz de Lola için dua eder misiniz? Bir an önce iyileşip toparlansın miniğim. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup videomuza like atar mısınız? Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiyle patilendiniz. Sağlıcakla kalın.